bin dokuz yüz yetmiş yılının o soğuk kış gecesi.
Kapı çalındı. Gazeteci Arda Uskan kapıyı açtığında gördüğü manzara onu şoke etti. Karşısında Fikret Kızılok duruyordu. Ama yalnız değildi. Yanında bütün Türkiye'nin tanıdığı o güzel kadın. Barış Manço'nun henüz kırk gün önce evlendiği eşi Marie Claude. Omuzlarında uyku tulumları, ellerinde bavullar, gözlerinde kararlılık. "Bu gece sizde kalabilir miyiz?" diye sordu Fikret. O an Arda Uskan anladı ki Türkiye'nin en büyük dostluk hikayesi bu gece sona eriyordu. Kimse bilmiyordu ki en yakın arkadaşından gelen darbe, düşmandan gelenden bin kat daha acı olurdu. Barış Manço'nun hayatındaki en derin yara, kılıçtan değil, sevgiden gelecekti. İki dahi müzisyen, on yıllık sıkı dostluk, bir grup kaygısızlar. Barış Manço, yirmi üç yaşında Avrupa'nın en büyük Türk sanat elçisi. Sahneye çıktığında binlerce insan coşuyordu. Fikret Kızılok, diş hekimliğini bırakıp müziğe kendini adamış halk türkülerinin en samimi yorumcusu. Marie Claude, Belçikalı güzel, dört yıllık nişan, siyah gelinlik ve Türk folkloruyla bezeli düğün. Kaygısızlar grubu, iki yeteneğin buluşma noktası, Barış'ın daveti, Fikret'in kabulü, sahneye çıktıklarında mükemmel uyum. kırk gün. Masallarda düğünler kırk gün sürer. Barış'ın düğünü de kırk günde bitti ama nasıl? bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş, düğün, on Şubat bin dokuz yüz yetmiş, her şey değişti. on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş, resmi boşanma. Üç tarih, üç insan, bir trajedi ve otuz yıl boyunca saklanan sır. Sadece bir kişinin tanıklığında gizliydi. Peki gerçekten ne olmuştu o gecede? İki farklı hikaye. Aynı kadere doğru yürüyen iki genç adam. Barış Manço. iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç Üsküdar. Yaramaz bir çocuk. on beş yaşında gitarını alıp müzik yolculuğuna başladı. Kafadarlar, harmoniler, küçük gruplardan büyük sahnelere. yirmi yaşında salyangoz yüklü bir kamyonla Türkiye'den ayrıldı. Yanında sadece gitarı ve büyük hayalleri vardı. Paris'te Henri Salvador onu beğenmedi. Şişman ve Fransızcan yetersiz dedi. Ama Barış pes etmedi. Belçika'da garsonluk yaptı. Benzin istasyonlarında çalıştı. Kraliyet Akademisi'nde resim okudu ve orada Andre Solak ile tanıştı. Hayatı tamamen değişti. Fikret Kızılok, annesinin hatırı için diş hekimliği okuyordu. Ama kalbi müzikteydi. on yaşında aldığı küçük akordeonla başlayan serüven gitarla devam etti. Aşık Veysel hayranıydı. Anadolu'yu karış karış gezdi. Halk türkülerini inceledi. Kendi toprağımın insanı olmayı düşündüm derdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Sivas'a gitti. Aşık Veysel'in köyünde.
Elinde gitar, karşısında yetmiş beş yaşındaki usta. Birinin gözleri fıldır fıldır, diğerinin gözleri kapaklarının altına gömülü. O gün Veysel'e yeni bestelerini dinletti. Sonra da onun bütün türkülerini tek tek söyledi. İki farklı yol ama çok geçmeden kesişecek. Barış'ın daveti geldiğinde Fikret tereddüt etmedi. Kaygısızlar grubuna katılmak ister misin? Evet derken kaderlerini mühürlediğini nereden bilecekti? Altın Dönem. İki yetenekli arkadaşın en mutlu günleri. Barış Manço Avrupa'dan döndüğünde bir karar vermişti. Şimdiye kadar yaptığım en büyük hata, Avrupa'nın şartlarını Türkiye'ye uyarlamak istemem. Bundan sonra memleketimin şartlarına uygun çalışmalar yapacağım. Kaygısızlar grubu kuruldu. Mazhar Alans, Üner Alığı ve Barış'ın özel daveti Fikret Kızılok. Seni gruba alıyorum dediğinde Fikret'in gözleri parladı, en büyük hayranı şimdi sahne arkadaşı oluyordu. Provalarda Barış ona şöyle derdi. Fikret, sen sadece müzisyen değilsin. Anadolu'nun sesi olan birisin. Beraber harika şeyler yapacağız. Fikret için bu kelimeler altın gibiydi. Barış'ı sadece müzik partneri değil, abi olarak görüyordu. Konserler ard arda geldi, sahnede mükemmel uyum, Barış'ın karizması, Fikret'in samimiyeti. İkili birbirini tamamlıyor, seyirci coşuyordu. Ama asıl sınavları sahne dışındaydı. Barış'ın özel hayatında büyük bir gelişme vardı. Belçika'da tanıştığı Marie Claude'la dört yıllık nişan sonrası Barış'ın bunda evlenmeye karar vermişti. bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş düğün hazırlıkları. Marie Claude siyah gelinlik giymişti. Başında yörük işlemeli başlık. Türk kültürünü sevdiğini göstermek istiyordu. Fikret de düğünde vardı, yakın arkadaş olarak. Barış'ı tebrik etti. Çok mutlu olacaksınız. Marie Claude harika bir kadın. O gece kimse şunu düşünmedi. Bu düğün bir başlangıç mı yoksa sonun başlangıcı mı? İlk iki ay her şey normaldi. Barış plak doldurmak için İngiltere'ye gitti. Marie Claude dergi reklamlarında çalışmak için Türkiye'de kaldı. Fikret hala grupta. Provalar devam ediyor. Dostluk sıcacık,
İkimiz de serbest kaldık artık.
derdi Marie Claude.
Barış yok, sen müsaitsin. Biraz şehri gezeyim.
Masum gezintiler, masum sohbetler, masum bakışlar. Ama hiçbir şey masum değildi artık. Çünkü kader ağlarını örmüştü bile.
Bu noktada durup düşünün.
Siz olsaydınız ne yapardınız? Böyle bir durumda en yakın dostunuza güvenir miydiniz? Eğer bu tür derin analizleri seviyorsanız ve böyle soruların cevaplarını merak ediyorsanız lütfen abone ol butonuna basmayı unutmayın.
Ve o gece geldi çattı.
Gazeteci Arda Uskan'ın evinde telefon çaldı. Sesini duyunca şaşırdı. Fikret sen misin? Bu saatte. Arda sana gelebilir miyim? Önemli bir konu var. Saat gece yarısını geçiyordu. Arda kapıya koştu, açtığında gördüğü manzara onu taş gibi dondurup bıraktı. Fikret Kızılok oradaydı ama yalnız değildi. Yanında Marie Claude. Barış Manço'nun kırk gün önce evlendiği eşi. Küçük dilimi yuttum diyecekti Arda yıllar sonra. Barış'ın eşiyle Fikret el ele. Omuzlarında uyku tulumları, ellerinde küçük bavullar. Gözlerinde kararlılık ve biraz da suçluluk. Bu gece sende kalabilir miyiz diye sordu Fikret. Sesi titriyordu. Arda ne diyeceğini bilemedi. Tabii ama Barış... Barış'ı sonra düşünürüz dedi Marie Claude. Şimdi sadece bu geceyi geçmemiz lazım. Arda onları içeri aldı ama uyku ondan uzaktı. Aklından bin türlü soru geçiyordu. Bu nasıl oldu? Ne zaman başladı? Barış biliyor mu? Sabah oldu. Kahvaltıda sessizce oturdular. Fikret sonunda konuştu. Arda, lütfen bunu kimseye söyleme. Barış'a da söyleme. Biz, biz sevdik birbirimizi. Marie Claude ekledi. Çaresiziz, kaçıyoruz. Nereye diye sordu Arda. Anadolu'ya. Aşık Veysel'in köyüne, orada evleneceğiz. Fikret'in gözlerinde yaşlar. Barış'ı incitmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Kalp ne isterse. Arda onları uğurladı ama içi içini yiyordu. Barış'a ne diyeceğim, nasıl anlatacağım? Gün boyu telefonu bekledi. Akşam Barış aradı. Arda, Marie Claude'u gördün mü? Evde yok, merak ettim. Arda kekeledi. Hayır görmedim, belki arkadaşlarında. Ama Barış aptal değildi. Birkaç gün sonra her şeyi öğrendi. Fikret'in de ortadan kaybolduğunu fark etti ve o an Barış Manço'nun kalbi paramparça oldu. Ama kimse bunu bilmedi çünkü o hiçbir şey yapmadı. Kimseye kızmadı, kimseyi suçlamadı. Sessizce boşanma davası açtı. Gazeteciler sorduğunda, sevgimiz gün geçtikçe alışkanlığa dönüyordu. Özgürlüklerimizin kısıtlanması aramızdaki bağın incelmesine sebep oldu, dedi. Ama gerçeği sadece Arda biliyordu. Barış hiçbir şey yapmadı diyecekti yıllar sonra. Sessizce boşandı, dostluğu tercih etti, davranışı çok asil. kırk gün süren evlilik, kırk yıl sürecek sessizlik. İki eski arkadaş bir daha hiç konuşmadı.
Herkes bedel ödedi. Barış Manço on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmişte resmi olarak boşandı. Basına verdiği açıklamada, "Evlilikte aradığımı bulamadım. Tanrı ikimize de mutluluklar versin" dedi ama gerçek çok daha acılıydı. Fikret Kızılok ve Marie Claude Anadolu'ya gitti. Hürriyet gazetesi, Barış Manço'nun kırk yedi gün karısı Kızılok'a kaçtı manşetini attı. Aşık Veysel'in köyünde düğün yapacaklarını yazdı. Marie Claude o günlerde gazetecilere şöyle demişti. Aradığım her şeyi buldum. Yükseklerde benim tılsımım. O tanıttı bana, o sevdirdi her şeyi bana. Ona ve ailesine iyi bir Osmanlı gelini olmaya çalışacağım. Ama bu aşk da uzun sürmedi. Birkaç ay sonra Marie Claude ve Fikret de ayrıldı. Belçika'ya döndü. Türkiye'den çıktı, bir daha geri gelmedi. Fikret yalnız kaldı. Dostunu da kaybetti, sevgilisini de. Barış Manço ise hiç konuşmadı. Hiç şikayet etmedi. Müziğine odaklandı. Yıllarca bu konuyu gündeme getirmedi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Barış Manço vefat ettiğinde Fikret Kızılok cenazesine geldi. Ağladı. Pişmanlık gözyaşlar. Ama çok geçti. Telafisi yoktu artık. otuz yıl sonra Arda Uskan gerçeği anlattı. Herkes öldüğü için söyleyebiliyorum. Bir dostluk, bir gece, bir tercih. Herkes kaybetti. Bazı yaraların kapanmaz. Barış Manço o geceden sonra başka bir adam oldu. Güvenmeyi öğrenmek zorunda kaldı. Ama asla intikam almadı. Neden? Çünkü biliyordu ki gerçek güç sessizlikte saklıdır. Fikret Kızılok ömrü boyunca bu pişmanlığı taşıdı. En yakın arkadaşını kaybetmenin acısı, Marie Claude'u kaybetmekten daha ağırdı. Marie Claude Belçika'da sessizce yaşadı. Bir daha Türkiye'ye gelmedi. Belki de utancından. Arda Uskan yıllar sonra şöyle dedi.
O günlerde insanlar insan gibi davranırlardı. Sırlarını ortaya dökmezlerdi. Kimse medyatik olmak için ağzını açmazdı. Bugün bu bir skandal olurdu. O günlerde bir gönül meselesiydi. Barış Manço efsane oldu. Fikret Kızılok unutuldu. Marie Claude kayboldu.
Dostluk.
Hayattaki en kırılgan şeydir. Çünkü düşmandan gelen darbe acıtır ama dosttan gelen darbe öldürür. Kimi sırlar mezara götürülür. Kimi dostluklar bir gecede biter. Ama kimi yaralar sonsuza kadar kanamaya devam eder.
Ve işte böyle bitiyor bu trajik hikaye. Eğer bu analiz size bir şeyler hissettirdiyse beğenmeyi, abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Çünkü her hafta böyle derin hikayeler sizleri bekliyor. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.